Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Taşerona kadro, tayin hakkı, EYT, aylık bağlama oranı yani maaşların düşük olması hüsranla sonuçlandı. Neden? Çünkü arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi an itibariyle kapandı. Kamuda seçim öncesi yıllardır beklenen problemler bir bir hallolurken seçim sonrası Türkiye Büyük Millet Meclisi kapanmadan problemlerin çözümünde hiçbir yol alınmadı. Keşke her zaman seçim olsa diyoruz. Çünkü Türkiye'de maalesef hep seçim öncesinde problemler hallolur. Seçim sonrası hep rafa kaldırılır. Kamuda seçim öncesi yıllardır beklenen problemler bir bir hallolurken seçim sonrası Türkiye Büyük Millet Meclisi kapanmadan problemlerin çözümünde hiçbir yol alınamadı. Keşke her yıl seçim olsa diyesi geliyor insanın. An itibariyle Türkiye Büyük Millet Meclisi tatile girdi ve birçok problemin çözüme kavuşması uzadı. Taşeron işçilere kadro bu yasama yılına yetişmedi arkadaşlar. Ekim ayında açılacak Türkiye Büyük Millet Meclisi. Staj, çırak, Bağkur tescili yine yetişmedi. Kademe, askerlikte EYT bekleyenler, memurlar, onlara da yasa çıkmadı. Evlilik kredisi bekleyenler, aylık bağlama oranı özellikle 2008 sonrası işe girenlerin aylık bağlama oranları çok çok düştü. Eskiden bir devlet memuru 2008 öncesi atıyorum 13-14 bin TL maaş alırken 2008 sonrası işe giren bir devlet memuru 7500 TL ile 8-8,5 arası maaş alacak arkadaşlar. Maaş bağlama oranları 2008 ile 2008 öncesi ve sonrası çok çok düşürüldü. Bu da bir problem. Şartsız doğum borçlanması, kısmi EYT ile ilgili diğer taleplerin hepsi Ekim ayını bekleyecek. Son durum bu şekilde olmuştur arkadaşlar maalesef. Bizler sizlerin sesi olmaya devam edeceğiz. Kanala abone olup bildirim zilini açmanız yeterlidir. Sizler adına bu problemleri video yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ayrıca 696'ların tayin hakkı da maalesef burada da bir kanun çıkmadı. Ekim ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi açılacak. Bizi Instagram'da da takip etmenizi öneririm. Kamu İşçi Haber Instagram sayfasının linkini videonun altına bıraktım. Tıklayın, bizi orada da takip edin arkadaşlar.